Başkent Brüksel'den herkese selam sevgili dostlar. Ben Onursal Özokcu. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Efendim bugün başkent Brüksel'de, Avrupa'nın başkenti Brüksel biliyorsunuz. Belçika'nın da başkenti. Araba yasağı var. Nedir bu araba yasağı, biraz anlatalım. Sabah 9.30'dan akşam 19'a kadar araba kullanmak yasak. Kesinlikle. Çok çok özel bir durumlarda özel izin almanız gerekiyor. Ve bugün sokaklar bisikletli ve diğer araç kullananlara ait oluyor. Şimdi bu öyle bir durum almış durumda ki sanki diğer günler bisiklet yasak da bugün <laughs> serbestmiş gibi oluyor. Bütün sokaklar bisikletlilerle doluyor. Bütün sokaklar çocuklarla doluyor. Şöyle kardeşlerimizi görüyorsunuz. Özel izin almanız gerekiyor aracınızı kullanmanız için. Ona da bayağı bir belediyeden işte izin almanız gerekiyor. Bizim mesela bugün düğünümüz vardı. Grubumla beraber, Grup Eylül'le beraber düğünümüz vardı. Düğünümüz iptal oldu. Çünkü düğün sahibinin herkese izin alması pek mümkün gözükmüyor. Eşimin bugün düğünü var. O da Brüksel dışında. Oraya gitmemiz gerekiyor. Oraya gitmek için de <laughs> şehirden çıkmamız gerekiyor. Şehirden çıkmak için de özel bir izin aldık mesela. Belediyeye başvurduk. Davetiyeyi istediler, düğün davetiyesini. Onu gösterip ancak öyle izin alabildik. O da 4'ten sonra. Bu uygulama Avrupa'nın diğer bazı şehirlerinde de var. Senenin belirli günlerinde, pazar günleri işte araba kullanmak yasak oluyor. Sadece bisikletle falan gezebiliyorsunuz, dolaşabiliyorsunuz. Bunun da amacı işte bir günlük arabayı durdurup temizlemek, doğayı, havayı temizlemek ve de insanlara da biraz arabasızlığı da anlatmak, yani arabasız da keşfettirmek. Tabii bugün toplu taşıma araçları ücretsiz. Tamamen ücretsiz. Metro, tram hepsi ücretsiz. Otobüsler ücretsiz. Onları kullanabilirsiniz. Onun dışında ya da bisikletinizle işte martı mıydı onun Türkçesi? Martı dedikleri, trotinet dediğimiz bizim, onlarla gezebilirsiniz. Sokaklar böyle çocuklarla dolu. Evet, burası mahallemizin en işlek caddesi. Ama gördüğünüz gibi araba yasak olunca herkes sokaklara dökülmüş durumda. Evet, sokaklar gördüğünüz gibi böyle tamamen bomboş. Yani araba olarak bomboş. Yayalar ve bisikletlilere ayrılmış durumda. Bugün için başka organizasyonlar da yapılıyor. Hazır kapanmışken sokaklar. Gördüğünüz gibi sokaklar böyle kapatılıp yemekler falan da yeniyor bazı sokaklarda. Sokak sakinleri kapatıyorlar sokakları. Zaten araba yok. Masalara atıp böyle yemekler falan yiyorlar. Ben rahatsız etmemek için yakından fazla çekmedim, çekim yapmadım. Ben pek sevmiyorum öyle insanları rahatsız etmeyi. Biraz çocuklara bakalım ne yapıyorlar. Esnaflarımız da durumu iyi değerlendirmiş, tezgahı kurmuş böyle. Yemek satışları devam.
Sokakta çocuklar. Efendim şöyle gördüğünüz gibi bütün sokaklar çocuklar ve büyüklerin bugün bisikletlilerin, topluların falan filan şöyle görüyorsunuz. Şöyle. Türkiye'de de böyle bir uygulama olsa bazı şehirlerimizde olur mu yılın belli dönemlerinde? Düşünülebilir. Belki. Belki güzel olur. Çocuklar bir günde olsa sokakların tadını almış olurlar. Artık eskisi gibi değil. Önceden bütün çocuklar sokaklarda istediği gibi koşup oynayabiliyordu ama büyük şehirlerde artık o olaylar bitmiş durumda. Tabii taksiye serbest olduğu için taksi geçebiliyor ara sıra. Ama o da dikkat etmek zorunda. Önceden bahsettiğim gibi yani bugün şöyle de bir özelliği var. Sanki bugün sadece bisikletlere serbestmiş, diğer günler bisikletler yasakmış gibi davranıyor herkes. Bütün sokaklar bisikletlerle dolu. Evet, Brüksel'de durum bugün bundan ibaret. Sokaklar çocukların, sokaklar bisikletlilerin. Diğer şehirlerde de bu tür uygulamalar oluyor bazı şehirlerde. Umarım Türkiye'de de ileride böyle biraz uygulamalar başlar. Çocuklarımız biraz nefes alır. Biraz esnaf abilere sordum. Yemek sektöründeki ve içecek sektöründekiler pek bir değişiklik olmadığını, müşteri yönünden iyi olduğundan falan bahsettiler ama satış olanlar pek memnun <laughs> değildi bugünden çünkü o ulaşım zor olduğu için işleri biraz düşmüş. Evet, videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.